Elektronik öğrenmeyi tercih etmek, çağımızın gerekliliklerine uyum sağlamak için hayati önem taşır. Geleneksel öğrenme yöntemlerine kıyasla elektronik öğrenme, öğrencilere esneklik ve erişilebilirlik sunar. İster evden, ister işten, istediğimiz herhangi bir yerden, istediğimiz zaman öğrenme imkanı buluruz. Bu, yoğun bir iş programı veya aile sorumlulukları olanlar için bile eğitimi mümkün kılar. Elektronik öğrenme ayrıca bilgiye hızlı erişim ve güncel bilgilere kolayca ulaşma avantajı sağlar. İnternet üzerinden geniş bir kaynak yelpazesi mevcuttur ve bu kaynaklara ulaşmak sadece birkaç tıklama kadar kolaydır. Ayrıca çeşitli interaktif araçlar ve uygulamalar sayesinde öğrenme süreci daha eğlenceli ve etkili hale gelir. Günümüzün hızla değişen dünyasında rekabet avantajı elde etmek için sürekli öğrenme ve kendini geliştirme önemlidir. Elektronik öğrenme, bu süreci destekleyen ve kolaylaştıran bir araç olarak karşımıza çıkar. Her yaş grubundan insanın bu teknolojiyi kullanarak kendini geliştirmesi ve yeni beceriler kazanması mümkündür. Bu nedenle elektronik öğrenmeyi benimsemek, kişisel ve profesyonel gelişimimizi hızlandırmak için önemli bir adımdır.